Vura vura böyle çıkartabilirsin. Her taraf kar olmuş değil mi Ömer Aybars?
Hı.
Neden kar olmuş? Bak biz
Ne?
şurayı tamir ettik.
Neye?
Kırılmıştı ya.
Neye?
Hani kazık kırılmıştı ya, beton kazık.
Neden?
Köşedeki. Gel bak göstereyim ben sana.
Neresi? Yere.
Biz tarlaya ne yaptık şimdi?
Yere.
Biz tarlaya ne yaptık?
Yere.
Fındık ektik.
Yere.
Gel göstereceğim, gel. Gel.
Geliyor.
Gelmiyorsun.
Geliyor atan.
Ama gelmiyorsun.
Atandan geliyor.
Gel o zaman. Bak tamir ettik burayı bak.
Neden?
Burası kırılmış. Kırılmış da hatırlasana.
Neden?
Şurası. Kazık. Bak.
Neden?
Şu kazık kırılmıştı ya oğlum.
Neresi?
Şu.
Neden?
Bunu biz tamir ettik Abdullah amcayla.
Neden?
Buraya greyder burayı açarken, kepçe burayı açarken şey olmuştu.
Ne?
Kepçesi vurmuştu şeye.
Neden?
Vurunca orası kırılmıştı.
Neden? Baba, oradan taşı geliyoruz.
Evet, oradan ne yapmış şimdi? Ta yukarılardan sular gelmiş değil mi?
Neden? Oradan da attık.
Akmış.
Gidelim. Hadi daha. Daha baba peşinden.
Git bakalım, git bakalım.
Daha şuraları açayım mı?
Yok, şu an vana çalışmıyormuş. Kış ya.
Neden?
Kar olduğu için çalışmıyormuş sular donar diye.
Neden? Neden?
Kapatmışlar amcalar suları.
Neden?
Donar diye sular.
Neden?
Sular donar diye kapatmışlar. Bak şurada su yolunu kapatan şeyler varmış.
Neden? Ne?
Pet şişeyle falan. Çöpler su yolunu kapatmış.
Ne?
Bak şurada. Bak gel gel gel.
Neden?
Kapatmış orayı.
Neden?
Su yolu.
Titarıysa size orası titarıysa
Tıkanmış ama yine akmış.
neden? Neden?
Oradan çöpler gelmiş. Çöpler suyun önünü tıkamış.
Neden? Sonra da altından da ayır.
Altından mı geçmiş?
Hı. Hadi da. Hadi baba.
Efendim abi.
Bizim şurada da şu şelale vardı.
Bakalım.
Buradan da dönüyorsun.
Bu ne ağacı?
Hadi baba.
Ne ağacıydı bu?
Biliyorum.
Armut ağacı diyor oğlum, nasıl bilmiyorsun ya?
Baba buradan da su atıyordu.
Bak şurayı açmışlar, gördün mü?
Neye? Yeye. Yeye baba. Yeye.
Buranın toprağını açmışlar çok su akınca.
Neden? Neden?
Su daha da çok aksın diye, gitsin diye, aksın gitsin diye.
Neden? Baba buradan da su atıyordu.
Evet. Yaz gelince tekrar bir daha video çekeriz. Suların aktığını bak, çimenlik olmuş her taraf, çok güzel.
Hadi baba oradan da gidelim.
Nereden gidelim?
Oradan.
Oralar bizim tarlamız değil, hadi.
Gitmeyelim.
Oralar bizim tarlamız değil.
Gitmeyelim baba şu.
Şöyle bir poz ver bakayım. Dağlara doğru poz ver. Bak bakayım bana.
Baba hadi da.
Bir bak bakayım.
Da. Da şöyle.
Bir bakar mısın sen bana?
Da şöyle.
Geliyorum ben.
Kim açtı buraya?
Buraları tarlaların sahipleri açmış.
Biz açtık.
Yok, burayı biz açmadık. Biz şurayı açtık.
Neden?
Burası bizim tarlamız değil ki. Biz niye burayı açalım?
Baba burası tıkanmış.
Kapatmışlar orayı, evet.
Neden?
Buraya su akmasın diye.
Neden?
Su akınca buralar hep böyle taşıyormuş, sel oluyormuş.
Neden?
Sel oluyormuş. Buralarda şu anda yıkamalık bir şey yok. Şu anda sulamalık bir şey yok. Çünkü yağmur yağıyor, kar yağıyor. Ağaçlar sulanıyor.
Hadi. Daha şöyle. Neden?
Neden, neden, neden?
Baba, bir şurada da şu atı vardı.
Açılacak ama o su yazın.
Neden?
Yazın açarlar o suyu.
Neden? Bu su tarlaların üstünden gideyim.
Yo, oralar çamur, bence gitme orada.
O zaman
Bak o kadar su gelmiş ki, çok su gelmiş ki Ömer Aybars şuralara dolmuş, fark ettin mi?
neden?
Bak buralara hep dolmuş su.
Neden?
İşte çok su gelmiş.
Ne?
Sel gibi su gelmiş. Yağmur çok yağmış, kar çok yağmış.
Baba da oradan geçelim öbür tarafa.
Bence arabaya doğru gidelim. Bak ben ayaklarımın çamurunu sildim. Sen de sil. Bastır bastır, ayağını bastır böyle. Böyle bak, böyle. Böyle. Heh, heh. İyi bastır, iyi bastır.
Baba buraya biz açtık. Daha bu çamurdan gidelim mi?
Babacığım çamurdan gidersen ayakların hep çamur olur.
O zaman gidelim şurada, sonra da buraya geçelim. Hop.
Tırman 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 tırman.
Şimdi de burada.
Şimdi gidiyoruz. Şuradan gidiyoruz.
Daha buraya gidelim.